Evet arkadaşlar, merhaba. İyi akşamlar. Gördüğünüz gibi dubleks villamızın ara katlarını, kasnaklarını bom olarak çatır çutur kaynatıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi daha şu bütün gördüğünüz profillerin hepsi kırmızı kırmızı kaynayacak. Aralara koyduğumuzda şunlar. Onlar da bu şekilde kaynatıyoruz ve makaslarımız bu hale geliyor. Ara katın aralarını seri halde atacağımız bomlar. Kasnakları da bundan döneceğiz. Evet, bu şekilde kaynatıyoruz. Gördüğünüz gibi onlarca ve şunların hepsi yapılacak. Hepsi yapılacak. Gördüğünüz gibi ara katlar, kolonların kasnakları, her tarafı bu Türkiye'de şu an emsali yok. Emsali olmayan bir yapı tekniğiyle yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.